Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Play Store telefonunuzda kaybolduysa nasıl geri getireceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk olarak ayarları açıyoruz. Ayarları açtıktan sonra karşımıza gelen pencereden sayfanın alt kısmına doğru gidip buradan uygulamalar sekmesine gidiyoruz. Uygulamalar sekmesini seçtikten sonra buradan uygulamaları yönet diyoruz. Karşımıza şu şekilde pencere geliyor. Normalde Google Play Store'un burada olması gerekiyor. Eğer burada bulamadıysanız hemen ekranın sağ üst kısmındaki dikey üç nokta simgesine tıklayın ve buradan tüm uygulamaları gösterdiğin. Bunu yaptığınızda tüm uygulamalar burada gösterilmeye başlanacak. Devamında arkadaşlar sayfanın alt kısmına doğru ilerleyin. Yani Google Play Store'u bulun. Birden fazla uygulama olduğunu göreceksiniz. Eğer bulamadıysanız uygulamalar ara kısmını da seçebilirsiniz. Şimdi şu şekilde aşağı doğru ilerliyoruz. Google Play Store neredeymiş? Hemen baktığımızda bakın şurada Google Play Store'u görüyorsunuz. Buraya dokunuyoruz. Ardından hemen şuradaki etkinleştir sekmesine dokunuyoruz ve etkinleştirilmiş oluyor. Yani işlemimiz tamamlanmış oluyor. Şu şekilde kontrol ettiğimizde bakın masa üstümüze Play Store uygulaması geldi. Devamında Play Store'u açarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.